Sevgili yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Yarın piyasa nasıl açılacak? Borsa yorumlarımız ile devam ediyoruz. Yarın pazartesi biliyorsunuz 19 Şubat olacak. Onun için konuşacağız. Bosch Fren Sistemleri hissesi SPK tarafından %1125,46'lık bedelsiz sermaye arttırımı onaylanmıştır. Bu haberle birlikte zaten bu haberin öncesinde, daha doğrusu bu haberin öncesinde 13 Şubat'ta bu hisseyi tavan yaptırdılar. 13 Şubat'ta yine ne yazık ki Borsa İstanbul'da alışık olduğumuz içeriden bilgi edinme, herkesten önce bu bilgileri edinip işte piyasa değeri 36 milyar liranın üzerinde olan bir şirketten bahsediyoruz ama yine de sanki 36 milyon TL'ymiş gibi haberi önceden satın alan bazıları bu hisseyi de tavan yaptırdılar. Tarih 13 Şubat idi. Bedelsiz sermaye arttırımı haberi tabii ki de Türkiye gibi ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerde çok çok olumlu karşılanıyor ama aslında bu hisse zaten zamanla 2 yıl içerisinde 1500 liralardan, 1500 liralı seviyelerden 14.592 lira seviyelerine çıktı ki şu anda da zaten son kapanışını 14.420 liralarda yaptı. Dediğim gibi bizim ülkemiz seviyor bedelsiz haberlerini ve yüksek bedelsizleri. Bosch Fren Sistemleri hissesi de buna en büyük örneklerden bir tanesi. Bir de dolaşımda az lotu olan hisseyi seviyor bizim küçük yatırımcımız ama şu da bir gerçek. Dolaşım payı düşük olan hisselerde de çok ciddi tahtacılar, çok ciddi para sahibi manipülatörler oluyor. Evet, teknik anlamda baktığınızda burada bir çanak formasyonu tamamlanmış oluyor. Bakın şu an ekrana baktığınızda çanak tamamlanmış oluyor. Doğal olarak da biz bu çanağın bir içinin iç boyutu kadar da yukarıya gitmesini bekleriz. Yani kabaca 19.500 lira fiyat seviyesine doğru bir hareket etmesini bekleriz kabaca. 19.500 lira doğru, şu seviyelere doğru. Fakat bu hisse ben gerçekten son bir yılda, 1,5 yılda bu hikayeyle, bedelsiz bölünecek hikayesiyle çok ciddi şekilde primlendi ve piyasada gerek Twitter'da gerek Telegram'da çok fazlasıyla insanlara pompalandı. Bakın zaten hareketlere baktığımızda bu hissenin çok gerçekten manipülatif bir hisse olduğunu görüyoruz. 6300 liralardan geliyor 13.250 liralara, sonra tekrar düşüyoruz 9700'lere, sonra yeniden 14.600'lere doğru hareket ediyoruz. Muhteşem, muazzam. Sonra 14.600'lerden 9.000 liranın altına kadar düşüyoruz. Yani 8.900'e kadar geri çekiliyoruz. Biz bu hissede tamam çanak formasyonunu tamamladık. Yukarıya 19.500'e doğru hareket edeceğiz derken bir anda ne yazık ki 12.800'lere doğru bir hareket gelebilir. Bu yüzden bu tarz hisselerde çok da güvenmenizi istemiyorum diyorum ve çok da uzatmadan Zoren'e geçiyorum. Çünkü Zoren'de para girişi oldu.
Borsa İstanbul'da para girişi olan son cumaya baktığımızda Reeder Teknoloji hissesi ki vakti zamanında ücretli grubumuzda olan insanlar da çok para kazandı. Bizler de onlar da. En çok herhalde bu yıl, evet 2024 yılında en çok parayı Reeder'dan kazandık. Zoren'de de şu an para girişi var, nette para girişi. Bu arada ücretli WhatsApp grubumuz için 0501 149 04 94. Buraya WhatsApp'tan yazabilir. WhatsApp Borsa VIP grubu ile ilgili bilgi almak istiyorum diyebilirsiniz. Şimdi Zoren tarafına geri döndüğümüz zaman hemen hızlı bir şekilde 5.81'de kapattık. Beklediğimiz seviyeler nereler? 7.20 ve 7.30 seviyeleri kısa vadede görebileceğimiz seviyeler Zoren tarafında. Ama buralara doğru giderken tabii ki çeşitli düzeltmeler yapabilir. Bir anda pat diye 2-3 günde 7.20-7.30'lara gitmesi sürpriz olur. Ama kısa vadede 7.20-7.30'ları Zoren tarafında Zorlu Enerji hissesinde göreceğiz. Ne yazık ki sahibi Ahmet Nazif Zorlu Bey Borsa İstanbul'da çok da iyi bir üne sahip değil. Ne yazık ki. Ben kendisini suçlamıyorum. Bu bir iddia değildir ama Borsa İstanbul'da çok ciddi şekilde çevresi olan ve aracı kurumlarda da çalışanları tanıyan insanlar bileceklerdir ki ne yazık ki Ahmet Bey, yani biliyorsunuz Vestel'in de sahibi, Zorlu grubun holdingin sahibi olan Ahmet Bey Borsa İstanbul'da çok da iyi bir şekilde anılmıyor ve kendi hisselerini de bekletmeyi seven de bir beyefendi kendisi vakti zamanı geldiğinde. O yüzden çok kolay bir para kazandırabilme durumu olacağını sanmıyorum ama Zoren tarafını beğeniyoruz. Gayet de olumlu bir şekilde bakmaya devam edeceğiz. Şimdi hemen diğer bir Ahmet Bey'in şirketlerinden ve hisselerinden devam edelim. Vestel çok fazla konuşuluyordu. Vestel tarafı tabii ki Zoren'e göre çok daha fazla primlendi kısa sürede ve 95 liralardan 79 liralara doğru düştü. Teknik açıdan baktığımızda teknik bize şunu söylüyor. Bu hisse 70 lira ile 85 lira arasında gidip gelecek ve belirli bir süre 70-85 bandında git gel yapacak, al sat fırsatı verecek ve bu şekilde trade edilebilir bir kağıt olacak diye görüyoruz biz Vestel hissesini. Açıkçası ben de WhatsApp grubu tarafında da nerelerde alınabilir, nerelerde artık satıyoruz diye yazacağımızı düşünüyorum. Yani Vestel tarafında al bekle modunda değiliz şu an için. Enjsa hissesi. Enjsa hissesini biz nerelerde de paylaştık söyleyelim hemen. 2023 9. ay 19'u yani hatırlıyorum buralardayken biz bu kağıtla alakalı özellikle bazı müşterilerim benim katılım endeksine uygun, biliyorsunuz benim bazı müşterilerim banka hisselerini almak istemiyor. Dini inançları sebebiyle ve hassasiyetleri sebebiyle Anadolu Efes vesaire, işte bankalar vesaire almak istemiyorlardı. Şu an aralarında izleyen varsa eski müşterilerim de var bu arada, birebir çalıştım. O zamanlar ben Enerjisa'yı aldırıyordum 49-50 liralı seviyelerde. Hatta bazıları bana çok kırıldılar. Neden kırıldılar? Çünkü Enjsa belirli bir 2 ay 3 aylık periyotta git gel yaptı ve biz neden 49-50 lirada Enjsa aldık, işte başka bir şey alsaydık gibi durumlar oldu. Fakat Enjsa şu anda çok ciddi şekilde toparladı. Biz aşağı taraflardan 46 liralarda da küçük eklemeler yaptırmıştık bazı özel çalıştığımız müşterilerimize. Enjsa tarafında da şu anda 61 liralar görüldü. Daha yukarı taraflarda 64-65 liralara doğru gitmesini bekliyoruz ve daha sonrasında tıpkı Vestel'de olduğu gibi bir düzeltme hareketi gelebilir. Artık ufak ufak da dikkatli olunması gerektiği sinyalleri geliyor Enjsa tarafında. Kuzeyboru hissesine baktığımızda Kuzeyboru'nun artık televizyonda reklamları da dönmeye başladı. Kuzeyboru iyi bir şirket fakat vermiş olduğu açıklamalarda, KAP bildirimlerinde net karlılığı benim çok da hoşuma giden bir şirket değil. Ayrıca Kuzeyboru hissesi çok fazla herkesin dilinde. Çok fazla herkesin dilinde. Videolar Kuzeyboru ile alakalı olduğu zaman çok izleniyor. Küçük yatırımcı burada çok ciddi şekilde Kuzeyboru'ya fokus olmuş durumda. O açıdan ben bu tarafta tehlikeli olduğunu ve 160 liranın üstünde bir Kuzeyboru'yu satın alma düşüncemin olmadığını yeniliyorum. Bakın yeniliyorum çünkü birkaç önceki videolarda da bunu söylemiştim. 155-160'ın üstünde Kuzeyboru'yu almayı düşünmüyorum. Her ne kadar 180-190'ları deneyebilecek potansiyelinde olduğunu bilsem dahi ben bu şirketi nerelerde almak isterim? Açık söyleyeyim, yani bunu söylediğim zaman çok hoşunuza gitmiyor ama şuradaki boşluğu gördüğüm zaman ben 114-115 liralardan ben bu hisseyi almaya çalışırım. Ha gelmezse de sabırlı bir şekilde beklerim. Evet, mesela şurada gelmedi. Bekledik. 122 liralara kadar düştü. Açık söyleyeyim, yani ben diğerlerinden farklı olarak hani hep bildik, yaptık, aldık, sattık değil. 122 liraya geldi. Bekledim. Bir gün daha hani 115 liralı seviyelere gelseydi evet alacaktım, aldıracaktım. Gelmedi. 122 liradan yukarı tarafa doğru gitti ama sonuç olarak şu an bir kanal hareketi yapmaya devam ediyor. Yine söylüyorum, tekrar söylüyorum, 114-115 liralara gelirse almayı düşünürüm. Ama 155 liralarda, 160 liralarda bir Kuzeyboru hissesi bence pahalıdır. Ben de girmeyi düşünmüyorum bu şekilde. Şimdi son zamanlarda yine kendinden bahsettiren bir hisse Mega Metal hissesi. Borsa İstanbul'da yine popüler olan ve yeni olan hisselerden bir tanesi Mega Metal.
Ne zaman yüzümüz gülecek diyenler vardı. Yüzleri güldü. Şu an tekrar küçük bir düzeltme hareketini yaptı. <clears throat> Genellikle benim aldığım mesajlarda da 40 küsür liralı maliyetler vardı. İşte 46-49 lira gibi maliyetler vardı Mega Metal hissesinde. 69.50'yi gördük. Bazıları sattı, bazıları satamadı. 65, 66, 67 liralarda. Şimdi öncelikle şöyle. Bu tarz hisselerde zaten portföyünüzün %10'unu geçmemeli diye düşünüyorum. Neden? Daha henüz çok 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 yeni bir hisse. Grafiği oturmuş bir hisse değil. Piyasa değeri bence tam anlamıyla oturmuş bir hisse değil. Bu onu kötü mü yapıyor? Hayır, kötü yapmıyor ama daha şu an için çok erken. Yani portföyünüzün %40, %50'si eğer Mega Metal hissesinden oluşuyorsa bu çok sağlıklı bir portföy değil ve açık konuşayım 52 liraya doğru bir hareket yapması sağlıklı olacaktır. 52-51 liralı seviyelerde maliyet düşürmek ya da yeni girişler için güzel seviyeler olacaktır diye düşünüyorum ve yıldızlara geçiyoruz. BIENY Yapı ve QUAGRANIT. BIENY Yapı, QUAGRANIT konuşacağız. Evet, çoğu kişi patronunu beğenmiyor. BIENY Yapı'nın ve Kuagranit'in patronu aynı kişi bu arada, biliyorsunuz. Ve Borsa İstanbul'da ne yazık ki beyefendinin de adı çok da güzel bir şekilde anılmıyor. Çünkü şirketlerini, hisselerini çok ciddi şekilde baskıladığı ortada. Zaten hem grafik tarafında ortada hem de uzun vadeli yatırımcıları çok da ciddi mutlu olamadı BIENY Yapı tarafında. Ama artık baktığımızda 37 liralara kadar dip seviyesini görmüş bir BIENY Yapı vardı. 52.30'da kapattık. Öyle ya da böyle. Bu hissede 60-62 liralı fiyat seviyelerini göreceğiz. Kısa vadede bu sözlerimi unutmayın. BIENY Yapı hissesi büyük harflerle yazarsanız çıkar, küçük harflerle yazarsanız çıkmaz. O yüzden büyük harflerle Bursa, Isparta, Edirne, Niğde ve Yalova yazdığınızda büyük harflerle BIENY diye çıkacaktır bu hissemiz. Diğer hissemiz de zaten QUAGRANIT olacaktır. İkisinin de sahibi aynıdır. Biz bu hisselerden hem para kazandık hem de bekledik. Bazen de canımız ciddi anlamda sıkıldı. Gerek ben gerekse de benim çalıştığım yatırımcılarım. Bu arada WhatsApp grup numaramız 0501 149 04 94. Borsa VIP WhatsApp grup hattı için buradan bana yazabilirsiniz. BIENY Yapı'da ben kısa vadede 60-62 liralı fiyat seviyelerinin gelmesini, güzel kap haberlerinin gelmesini bekliyorum. Aynı şey QUAGRANIT için de geçerli olacaktır. Kusura bakmayın, çok fazla konuşunca ister istemez bir bozulma durumu oluyor. Aynı şey QUAGRANIT için de göreceğimiz bir senaryo. Zaten bu tarafta da QUAGRANIT tarafında da 5.50-5.80 Bandında bir hareket bekliyoruz. 5.50-5.80'lere doğru. Teknosa tarafı yine ilgi çekici kağıtlardan bir tanesi oldu. Artık hareketlenmeye başladı. 50 liranın üstü Borsa İstanbul'un da pozitif seyretmesiyle birlikte sürpriz olmayacaktır. Teknosa tarafında 50 liranın üstüne doğru bir hareket görebiliriz. Reeder'ı konuşmadık. Evet bahsettik ama bakmadık. Reeder tarafında şöyle artık bir ufak çaplı dinlenme sürecine girebilmesi muhtemel, tıpkı Vestel'de olduğu gibi, bu da gayet normal. Ama uzun vadede Reeder teknoloji hissesiyle ilgili gerçekten 80-85 liralı fiyat seviyelerini bekliyorum. Burada hala çok ciddi bir kar potansiyeli var. Biliyorsunuz Reeder teknoloji hissesinin kripto paralarla da ilgili her ne kadar biz ilgilenmesek de, evet ben de ilgilenmiyorum. Benim yatırımcılarımın çoğu ilgilenmiyor ve izleyicilerimin de çoğu ilgilenmiyor. Ama bu kripto para mevzusu her türlü hisse için, şirket için olumlu ve para girişi olacaktır. Ki dediğimiz şey de Cuma günü oldu bu arada para girişi muhabbeti. Aşağı taraflarda nerelerde 45-46 liralarda ekleme yapabilirsiniz. Eğer hiç Reeder hissesi yoksa elinizde 45-46'ları bekleyin yeni alımlar için. Ha biz böyle söylüyoruz, bazen ne yazık ki az önce de bahsettiğimiz gibi, mesela Kuzeyboru tarafında da bahsettiğimiz gibi 48'den döndüğü olabiliyor. Yani her zaman istediğimiz seviyeye tam anlamda gelemeyebiliyor. Bir %5, %6 farkla hisseyi kaçırdığımız oluyor. Ama bizim de amacımız en iyi noktadan almak ve aldırmak. Tabii ki de esas amacımız bu. Bunu da her hissede nokta atışı, işte onu da aldık, bunu da aldık, şunu da tutturduk, bunu da tutturduk gibi bir durum yok. Tabii ki de bu bir şans oyunu değil. Fırsatlar bitmiyor. Yani sakin olmayı öğrenmelisiniz. Doğru hissede bekliyorsanız bunun iyi hissettirmesi zorunlu değil. Yani eğer doğru hissede bekliyorsanız ve kendinizi kötü hissediyorsanız önemli değil. Ekranlarınızı kapatın, sürekli telefonlara bakmayın, ekranlara. Yani doğru hissede beklemek her zaman için adama para kazandırır. Mesela Reeder, mesela Vestel, Enerjisa gibi gibi daha çok sayabiliriz, bunları çoğaltabiliriz. O yüzden çok da psikolojinizi bu tarafta bozmayın. Borsa VIP WhatsApp grup hattımız 0501 149 04 94. Mesaj atarsanız WhatsApp tarafından bilgi verilecektir. Görüşmek üzere.